Futbol ve dram birbirine oldukça yakın iki kavram. iki bin iki bin bir sezonunun yirmi dokuzuncu haftasına girerken Fenerbahçe ve Galatasaray altmış bir puanla ilk iki sırada, Gaziantepspor ise elli sekiz puanla üçüncü sıradaydı. yirmi bir Nisan iki bin bir'de Şükrü Saracoğlu Stadında Fenerbahçe'ye konuk olan Gaziantepspor büyük bir sürprize imza atmanın eşiğindeydi. Skor ilk yarı sonunda üç sıfır konuk ekip lehineydi. Maçın ikinci yarısına çıkarken zirvenin ortaklarından biri haline gelen ve belki de bir mucizeyi gerçekleştirme fırsatı yakalayan Gaziantepspor, pek çok kişiye göre şampiyon olma şansını o kırk beş dakikada kaybetti. Gaziantepspor o yıl bir mucize gerçekleştiremedi ama iki binli yılların başında Süper Lig'in en güçlü takımlarından biri olmayı sürdürdü.
Şimdi Gaziantep tabii ki fazla göç almadığı sıralarda e, stadın tamamen dolduğu ve şehrin büyük bir bölümünün sabahtan akşama kadar spor konuştuğu bir şehirdi. E, stadyum da kent merkezinde olduğu için herkes maçlara gelir, gider, eğlenir. Şu bir gerçek, şehirle bütünleşmiş, şehrin benimsediği bir takımdı.
Hem seyircinin, hem oynayanın, hem yönetimin, hem de teknik adamın özgüveni inanılmaz yüksekti o zamanlar. Burası sizin de dediğiniz gibi gerçekten çok zor bir deplasmandı. Büyük takımlar bile buradan alınacak bir puana kazanç gözüyle bakıyorlardı.
Ligin en zor deplasmanlarından biri olan Kamil Ocak Stadyumunda kolay maç kaybetmeyen Kırmızı Siyahlılar, Sakıp Özberk yönetiminde üst üste iki yıl ligi üçüncü sırada bitirdi. Kulüp iki bin iki iki bin üç sezonunun ortasında göreve gelen Nurullah Sağlam'la da başarılı çizgisini sürdürdü. Kamil Ocak Stadında o sezon sadece Galatasaray'a kaybeden Gaziantepspor, artı yirmi gol averajı elde ettiği sezonu Fenerbahçe ve Trabzonspor gibi takımları geride bırakarak dördüncü tamamladı.
Yabancı futbolcular e, heyecan kattı şehre. E, tabii ki. Daha sonra Celal Doğan'ın e, başkan olmasıyla birlikte Avrupa kupalarına katılmaya başladık. Sakıp Özberk'le bunu gerçekleştirdik.
E, bir Roma e, zaferi dediğimizde akla tabii ki Nurullah Sağlam gelir.
Genel olarak e, e, çok başarılı biliyorsunuz, yani o yıllarda işte Fenerbahçe ile şampiyonluk yarışı yaptılar. Yani yani Sakıp Özberkler, Nurullah Sağlamlar, Hüseyin Kalparlar, çok hoca çıkmıştır yani ismini sayamadığım.
O dönemde temaşa zevkine yönelik futbol oynamayı hedeflerdik hep. Çünkü bilinçli idarecilerimiz vardı. Mesela rahmetli Asım abi vardı, Asım Atmaz. E, Futbol Federasyonu'nda da görevliydi. E, onun için en büyük şey e, başarı kriteri genç oyuncu kazandırmak ve güzel futbol oynamak. Her şeyden önce bir oyun mantalitesine sahip olmasıydı takımın. Biz de e, onu başardık. E, dolayısıyla da e, yani açık futbol oynamayı, gol düşüncesinin her zaman ön planda olması e, bizim için önemliydi. E, yani hiçbir Anadolu kulübü, bir, bir de Gençler Birliği vardı tahmin ediyorum o dönemde bunu başaran. Hiçbir Anadolu kulübü büyük takımlara karşı böyle cesaretli e, oynamazdı. Yani bizim burada büyük takımlara karşı çok farklı kazandığımız bir sürü maç var.
iki bin üç iki bin dört sezonunda da Süper Lig'de dördüncü olan Gaziantepspor, UEFA Avrupa Ligi'nde sırasıyla Lens ve Hapoel Tel Aviv'i elemiş ve üçüncü turda karşılaştığı Roma'yı Kamil Ocak'taki ilk maçta yenmeyi başarmıştı. Kentin futbola bakışı bile artık üst düzeydeydi.
UEFA Kupası'nda çeyrek finalin eşiğinde Roma ile oynuyorduk. Ee, ilk maçı burada bir sıfır yendik. İkinci maçı e, orada iki sıfır kaybedip e, elenmiştik. Gazeteler, yerel gazeteler şöyle yazmıştı. Nurullah Sağlam korkak oynattı diye. Yani özgüveni düşünsenize.
Çok ciddi zaferler elde ettik. Sonradan bir Roma zaferini hiç unutamayız. Yani şehrin tamamı hiçbir zaman unutamaz. Tabii bunun yanında e, Lens zaferimiz oldu.
Kulübü yakından takip edenlere göre doksanların ortalarından itibaren çıkışa geçen Gaziantepspor'un başarısının en önemli nedeni dönemin başkanı Celal Doğan'ın kurduğu altyapıyı destekleyen ve futbolcu satışıyla finanse edilen sistemdi.
O günkü sırrı özellikle iyi bir yönetim vardı. Borçsuz bir yönetim. Kendi futbolcusunu kendi yetiştiren, yıldızları yetiştirip e, İstanbul takımlarına satarak kendi bütçesini çok güzel ayarlayabilen bir yönetim ve futbolcu kadromuz vardı. Bu da özellikle Gaziantep'in içinde yetişmiş teknik adamları bu takım başına getirmekle en doğru e, şekil vermişlerdi.
Altyapıyla ilgili birçok futbolcular takip edildi, e, transfer edildi. Bu aynı şekilde yurt dışından da bu transferler yapıldı. E, kulübe katkı sağlayacak birçok yerli ve yabancı e, Futbolcu kazandırıldı. Bunlar sonra maddi anlamda da ciddi anlamda gelir getirdi, satıldı. Ve tabii bunlar da haliyle takıma bir başarı getirdi.
Özellikle Gaziantepspor ruhunun yetiştirici eğiliminin olmasıydı. Her sene neredeyse altyapıdan dört ya da beş tane oyuncu gelirdi ve bu oyuncular gelişimini tamamladıktan sonra büyük kulüplere satılır. Bu paralarla da tekrar altyapıya para harcanıp yeni oyuncular çıkardı. Ee, dediğim gibi çok fazla sayıda genç oyuncu yetiştirdi Gaziantepspor Türk futboluna.
Unutulmaz maçların yaşandığı bir futbol mabedi olan Kamil Ocak Stadyumu'ndan çok sayıda yıldız çıktı. Gaziantepspor'a bonservis geliri kazandırarak diğer takımlara transfer olan pek çok isim oldu. Elvir Boliç bin dokuz yüz doksan iki yazında Galatasaray'a gelen Elvir Boliç sadece altı ay sonra Gaziantepspor'a transfer olmuştu. Boşnak Yıldız iki buçuk sezon sonra Fenerbahçe'ye giderken Gaziantepspor'a dört milyon dolara yakın para kazandırmıştı. Ayhan Akman, Gaziantepspor'un İnegölspor'dan bulup çıkardığı ve henüz yirmi bir yaşındayken bin dokuz yüz doksan sekizde Beşiktaş'a sekiz milyon dolara transfer olan Akman, Gaziantepspor'un en çok para kazandığı transferlerden biriydi. Yaw Preko, Gaziantepspor Scout ekibinin Anderlecht altyapısından keşfettiği Ganalı forvet, bin dokuz yüz doksan dokuz yazında Fenerbahçe'ye transfer olmuş. Gaziantepspor bu transferden bir buçuk milyon dolar kazanmıştı. Samuel Johnson, Gaziantepspor'un Preko ile birlikte Anderlecht'ten getirdiği Samuel Johnson, yine Preko ile beraber bin dokuz yüz doksan dokuzda Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Gaziantepspor, Johnson için beş milyon dolar bonservis almıştı. İbrahim Üzülmez, Kocaeli Spor altyapısından yetişen ve bin dokuz yüz doksan dokuzda Gaziantepspor'a gelen İbrahim Üzülmez, Gaziantepspor'un parıltısından nasibini almış ve sadece bir yıl sonra Beşiktaş'a transfer olmuş, futbol oynadığı sonraki on bir yılda adı Beşiktaş'ın unutulmazları arasına girmişti. İbrahim Toraman, on yedi yaşında geldiği Gaziantep'te Gaski ve Büyükşehir Belediyespor basamaklarını tırmanarak Gaziantepspor'a yükselen İbrahim Toraman, kulüpte geçirdiği üç yılın ardından iki bin dörtte kariyerini tamamlayacağı Beşiktaş'a üç milyon euroya transfer olmuştu.
Bu isimlerin yanı sıra Kemal Aslan, Muhammed Demir, Serdar Kurtuluş, Dani, Olcan Adın, Batista, Rodrigo Tabata ve diğerleri. Hepsi Gaziantepspor'un bonservislerinden milyonlar kazandığı isimler. Peki nasıl oldu da bir futbolcu fabrikası olan kulüp ve maçlarını oynadığı stadyum ortadan kayboldu?
Celal Doğan seçimleri kaybettikten sonra ciddi ciddi sıkıntılar yaşanmaya başladı. Destek, Gaziantepspor destek bulamamaya başladı. Celal Doğan çok üzdüler. Tribünlerde aleyhine tezahüratlar yaptırdılar. O da küstü biraz. Küsünce takımı bıraktı. Yerine işte İbrahim Kızıl geldi. İbrahim Kızıl'a başta Celal Doğan ve ekibi destek verecekti. Sonra Kızıl kendi başına hareket etmeye başladı. Orada da kulübü menajerler, işte farklı noktalarda, farklı düşüncelerdeki menajerler bir nevi ele geçirdi. Kulüp aşırı şekilde borçlandırılmaya başlandı. Evvela biraz başarı elde etse de sonra onların hep suni bir başarı olduğunu herkes görünce yavaş yavaş yıl, ilerleyen yıllarda taraftar çekilmeye başladı.
Son dönemlerde Gaziantep Futbol Kulübü'nde Gaziantepspor'u yönetmek isteyenler e, e, iyi futbolcu bulalım, profesyonel futbolcu bulalım, parayı aldırmadan Gaziantepspor'u borçlandırdılar. Bu da her dönem her dönem üstü üstüne koya koya bütçesi zorlanan, futbolcuya para ödeyemeyen, kötü günlere sürükleyen bir Gaziantep futbol, Gaziantepspor vardı. E bu da tabii ki Gaziantep'i insanları rencide etti. Son zamanda artık e, Kamil Ocak Stadı'nın zamanında taraftarların gelmez oldu. Çünkü Gaziantepspor borç batağına sürüklenmişti.
Takım çok aşırı şekilde başarısız sonuçlar almaya devam edince e, yönetimin değişmesi konusunda bir hareket başladı. Orada ciddi bir çekişme oldu. Bırakmadı İbrahim Kızıl kongrede çünkü aşırı şekilde üye yapmıştı. Kongreler yapıldı ama e, üye çoğunluğu oldu olduğu için netice alınamadı. Daha sonra İbrahim Kızıl bıraktı ama maalesef iş işten geçti.
iki bin on altı on yedi sezonunda düşüşü başlayan Gaziantepspor'u o dönem yönetime tepki duyan taraftarı da terk etmişti. Kamil Ocak Stadı'nın kapanış maçında sadece dokuz yüz yirmi sekiz seyirci vardı.
Orada özellikle bir yönetime kızgınlık var. Çünkü Gaziantep artık borçlanmıştı. Her tarafa borçlandı. Taraftar da bunu biliyordu. Basın da bunu her gün haber ediyordu. Taraftar artık Gaziantepspor'dan bir şey olmayacağını anladı. Elini kolunu çekti. Yalnız çoğu artık Gaziantep'u çok sevenler geldi, o maçı izlediler. E, bu da tabii bizim için artık bir çöküşün başlangıcıydı.
Celal Doğan Başkanım e, bu süreci çok iyi yönetti. Çok iyi bir yönetim gösterdi. İşte oyuncu yetiştirdi, oyuncu aldı, oyuncu sattı, para kazandı. Kendi bıraktıktan sonra alan arkadaşımız İlk başlarda iyiydi, iyi götürdü. E şimdi e, bu maddi olanak meselesi, şehirden o zaman da çok büyük destek yoktu. Öyle olunca da işte bu borçlanma kar yumağı gibi yuvarlandı, büyüdü. Ondan sonra patladı. Ondan sonra şey düşmeye başladı, küme düşmeye başladı.
Çaresiz bırakıldı Gaziantepspor taraftarları. Göz göre göre çok sevdiği, gece gündüz deplasmandan ve ağladığı, çocuklarını Gaziantepsporlu olarak büyüttüğü insanlar çok kırıldı.
bin dokuz yüz altmış dokuzda kurulan Gaziantepspor, iki bin on altı on yedide Süper Lig'den düştü. Kulüp, borçları nedeniyle transfer yapamadığı ve futbolcularını elinde tutamadığı için sonraki üç yıl boyunca bulunduğu ligleri eksi puanlarla tamamladı ve en sonunda iflas ederek Türk spor tarihine veda etti.
Mesela Kocaeli öyle yapmadı. Kocaeli sahiplendi. Ama Kocaeli siyaset de sahiplendi. Yani Kocaeli Spor kalsın diye. Burada siyaset ve kenti yönetenler farklı düşündü. Yine kurtarabilirlerdi belki ama nedense şehri yönetenler öyle bir düşünceye girmedi. Yeni bir kulüp. Yani Büyükşehir Belediyespor'u e, oradan çıkaralım lige. Gaziantep Spor kenara dursun. Ama onunla şehir e, yine spor e, Süper Lig'de faaliyet göstersin dediler. Yine orada büyük bir hatalar yapıldı. E, kongreler oldu. Büyükşehir'in adı Gazişehir olarak değiştirildi. Olmadı, kent benimsemedi. Bu sefer Gaziantep F K olarak değiştirelim dedi.
elli yıllık e, bir zafer sonradan çok e, kötü neticelerle sonuçlandı. Bir başarı öyküsü çok hazin bir şekilde bitti. Bunun e, hala üzerimizdeki etkisini e, atamadık. E, futbol severler tamamıyla Gaziantepspor e, sevgisini, aşkını bir türlü e, işlerinden atamıyorlar.
Bugün Gaziantep'te geçmişin futbol coşkusunun yerinde yerler esiyor. Kentin eski takımı Gaziantepspor artık yok. Kırmızı siyahlı takımın maçlarını oynadığı ve adını stadyumun yapılmasında büyük emeği olan eski Antep Milletvekili Kamil Ocak'tan alan stadyumda artık anılarda yaşıyor.
Bir Kamil Ocak Stadı bugün kalabilseydi, böyle bir e, müze gibi kalabilseydi. Çünkü bu bir simge olmuştu Kamil Ocak Stadyumu. E, yıllara bir hizmet etmişti.
İnanın e, hep aşağıdan bakıyorduk. Şu anda biraz yüksekten şey olunca insanın içi bir tuhaf oluyor. Yani yurt dışında da böyle çok statlar gördük. Hep tarih kokuyor. Ama bizde maalesef o tarih yıkıldı. Demek ki böyle uygun görüldü. Yapacak bir şey yok.
Bakın şimdi şu anda belki de çekmişsinizdir. Beton yığınına çevrildi. Yazık değil mi? Tıpkı Gaziantepspor'a sahip çıkmayanların kafa yapısından dolayı e, Kamil Ocak da öyle gitti ve e, adını da hatta Kamil Ocak olarak devam edilsin dedi yeni stada. E, maalesef o da kabul edilmedi.
Eviniz yıkılırsa ne olursa bize de o oldu. Üzüldük. Ama elden bir şey gelmiyor maalesef. Yani kepçelerin önüne kendimizi atamazdık. Yıkılmaması gerekiyordu. Burada sadece stat olarak görmemek lazım. Stadın altında dükkanlar vardı, dürümcüler vardı, kahve vardı. Taraftar gruplarının lokalleri vardı. Burada bir zaman geçiriyordu, bir hayat geçiyordu. Onların tamamının ekmeğinden ettik. Ee, taraftarımızı stat'tan uzaklaştırdık. Ne yazık ki üzüldük, ağladık. Son maçımıza da bakabilirsiniz. Ağlayan taraftarlarımız vardı. Ama elden bir şey gelmiyor.
Şimdi bile Kamil Ocak Stadı'nın olduğu yerin önünden geçerken e, orada çok fazla anılar biriktiren biri olarak e, tabii bir e, hafif duygusal bir çöküntü yaşıyorsunuz yani. Çünkü buram buram tarih kokan, e, geç, her şeyle her şeyle geçmişi hatırlatan bir yer.
Gaziantep'te bir devir kapandı, bugün bir yenisi var. Büyük bir sosyolojik dönüşüm geçiren kentin futbol kalbi de artık eski Kamil Ocak stadına on kilometre uzaktaki Kalyon Stadyumunda atmaya çalışıyor.
Antep'te dediğiniz gibi e, stadyum oldukça e, kent dışında bir e, araziye seçildi. Tabii dediğim gibi kentlerde yeni bir e, stadyum planlaması şey, kent planlamalarında çok öngörülmemiş. Yeni bir stadyum yapıldığında nereye yapılabileceği. E, dolayısıyla bu üst ölçekte e, bu kararları verirken artık e, iki şeye göre veriyorsunuz. Bir, elinizdeki kamu arazilerinin varlığı ve o büyüklük aynı zamanda kentin gelişimine doğrusu insanların oraya ulaşması ve kentin gelişimine eşlik etmesi adına bir arazi. Yine Antep'te de böyle bir banliyö, yani dediğim kentin büyümesine e, tam o halkanın dışında bir arazi bulundu. İlk yapıldığında ıssızdı. Yani son zamanlarda görüyorum çevresi tamamıyla kentleşmeyle dolmuş. E, ilk öyle tepkiler aldı yeri. Sonra tasarım yaparken de e, orada yine Zeugma'mızdan, o Zeugma'daki küçük işte mozaik taşlarındaki e, tekrardan yola çıkarak bir kabuk tasarımında bulunduk. Daha yenilikçi bir kabuk, daha yenilikçi bir cephe. Yine orada mesh membranlar kullandık, kabuk hava alabiliyor. Çünkü çok sıcak bir yer. Ee, bir nevi aslında ara yapının içerisinde bir rüzgar oluşturuyorsunuz siz. Ceyran deriz bunu, oluşturuyorsunuz ki bir klimatize bir durum oluşsun diye. Ee, orada da böyle bir yapı tasarımıyla o araziyi verimli kullanmaya çalıştık.
Kırmızı siyah Gaziantep'in şöyle söyleyeyim. Dünyada Gaziantep şehriyle, Gaziantep şehir takımıyla formasının rengi e, bir araya özdeşleşen tek şehir Gaziantep'tir. Bizim formamızdaki kırmızımız şehitlerimizin alkanını temsil ediyor. Siyahımız da bizim zaten biliyorsunuz matem rengimiz siyah.
Gaziantep'in bugün Süper Lig'deki temsilcisi olan Gaziantep Futbol Kulübü bin dokuz yüz seksen sekizde Sanko Spor adıyla kuruldu. Bir dönem Gaziantep Büyükşehir Belediyespor adıyla mücadele eden kulüp adını önce Gazişehir, iki bin yirmi yılında ise Gaziantep Futbol Kulübü olarak değiştirdi. Süper Lig'e çıktığı ilk yılı sekizinci bitiren Gaziantep Futbol Kulübü'nün o sezon evindeki en hatırlanır galibiyeti Beşiktaş karşısında geldi.
Maçın sonucu Gaziantep Futbol Kulübü üç, Beşiktaş bir.
Gaziantep Futbol Kulübü iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Süper Lig'de üçüncü yılında. Seyirci ortalaması ise ne yazık ki istenenin oldukça altında. Şehir merkezinin biraz dışında olsa da Kalyon Stadı kendisini tezahüratlarıyla inletecek seyircisini bekliyor.
Gaziantepspor bizden biriydi, kendimizden biriydi. Biz de bütünleşmişti. Mesela Almanya'ya gittiğinizde Gaziantepspor yazar. Hala formalarda Gaziantepspor yazar. Tamam, şehrimizin takımı ama bir ilk aşk yok. O duygu yok.
Halkla maalesef bir türlü bütünleşemedi. Takımın e, şampiyon olmasına rağmen e, taraftarlar bir türlü benimseyemedi takımı. Ayrıca stadyumun da biraz şehir dışında olması, insanların e, stada ulaşma e, Zor olduğu için biraz sıkıntı yarattı. E, maalesef dediğim gibi Gaziantepspor sevgisi bir türlü aşılayamıyor. E, hatta kötü bir şey, e, Gaziantep Futbol Kulübü'nün ne zamanki bir başarı yakalasa hemen Gaziantepspor tekrar gündeme geliyor. Bu sefer hem oranın başarısı e, sular altında kalıyor hem Gaziantepspor yok. Yani bu şehir için bu çok uzun seneler sürecek bir yara gibi gözüküyor.
Yeni stat şehrin bayağı dışında. Ee, yani ulaşım olarak biraz zor. Ee, çok insana ters geliyor. E tabii o maç gününde e, o kalabalık malabalık da e, biraz insanlara itici geliyor. Ve bir de tabii iki takım arasındaki fark, yani yeni takımı seyirci çok fazla benimseyemedi diye düşünüyorum. Ee, yani eski takımın sahip olduğu tarih ya da son dönemlerde yerel oyuncu neredeyse Gaziantepspor'da görev almamaya başladı. Yani eskiden şöyleydi. Birçok Antepli oyuncu Gaziantepspor'da yer alırdı. Dolayısıyla da her oyuncunun işte şu kadar akraba, akrabası, bu kadar arkadaşı olduğunda e, içine daha fazla sindiriyordu takımı.
Duygusal bağ var. Siz A V M'ye küsmezsiniz ama stadyuma küsüyorsunuz. Takıma küsebiliyorsunuz. Bu Antep için de geçerliydi. Sonra yapı ıssız kalmaya başladı.
Stadımızın adı Kamil Ocak. Değinmeden geçemeyiz. Kamil Ocak Gaziantep Belediye Başkanlığı yapmıştır. Milletvekilliği yapmıştır. Spor Bakanlığı yapmıştır. Ve burada stadı kendisi yapmış, ön ayak olmuş, yapmıştır. Stadımız şu andaki gibi sadece stat değildi. Yan tarafında basketbol sahası vardı, arkasında yüzme vardı, bir kompleks şeklindeydi. Ama ne yazık ki şu anda günümüzde betonarmeleri yapıyoruz. Seyircinin gelmesini bekliyoruz. Şehirler isimle yaşamalı. Binalara bakın, hepsinin bir ismi vardır binaların. Bizim stadımızın ismi vardı. Onu aldılar. Hani her şey para olmamalı, her şey maddiyat olmamalı. Yine arena koyabilirsin. Kamil Ocak Stadyum Arenası diyebilirsin. Ama Kamil Ocak'ı almamaları gerekiyordu. Bunun bile inanın bir etkisi var taraftar üzerinde psikolojik olarak.
Bizde sıkıntı şu. Yani stat yapıldıktan sonra ulaşım sorunu çözülmeye çalışıyor. Aslında altyapı ulaşım yapılıp da ya aynı anda paralel olarak yapılsa belki taraftara daha cezbedici olacak. Yeni sırada mesela bölgeye bir ulaşım aracıyla gitmeniz lazım. Bunlar yapılmıyor değil ama biraz tabii ki önce stat sonra bunlar yapıldığı için o sıkıntı yaşıyor. Taraftar doldurmakta oldukça e, sorun yaşadılar, yaşıyorlar da.
Maalesef altyapıdan, yani Gaziantep'li bir futbolcu dediğimiz takımın içinde yoksa bu şehirle takımı bütünleştirmek çok zor.
Gaziantep e, Futbol Kulübü'nün bütünleşmesi için altyapıdan birkaç futbolcunun daha çıkıp Gaziantep e, Futbol Kulübü'nde forma giymesi lazım. Taraftar hala daha Gaziantepspor'un etkisinde kalmış bir durumda. Niye Gaziantepspor gitti, bu çıktı? Ama bugün şartlar burayı getiriyor. Biz Gaziantep Futbol Kulübü'ne sahip çıkmamız lazım. Başka bir takım yok. Başka yöneten bir kimse yok. Bunu e, cani gönülden desteklememiz gerekir diye düşünüyorum fazlasıyla.
Keşke öyle bir imkanımız olsa da P T T Ligi'nde bir takımımız, ne bileyim ikinci ligde bir takımımız olsa da bize oyuncu yetiştirse istiyoruz. Ama bu imkan meselesi. İnşallah yapacağız. Ee, şimdi altyapıya ağırlık verdik. Onunla beraber iyi yerlere getireceğiz diye düşünüyorum. Ben öz Gaziantep'liyim. Memleketimi seven birisiyim. Ee, daima güzel şeyler yapılmasını desteklerim. Yani statın oradan buraya gelmesi kötü bir şey değil. Uzak ama işte daha önce de söyledim. E, burası büyük şehir. Büyük şehirde yaşamanın bir bedeli var. E, Onun için konumu çok güzel. Ortam çok güzel. E, ilk yapılmaya başlandığında ben yönetimde değildim ama bayağı heyecanlandık. Hatta buradan geçerdik, ne durumda, ne zaman bitecek, ne olacak diye geçer bakardık. Bittikten sonra da gayet güzel oldu. Memleketimize hayırlı olsun.